Ben hep B'ye gidiyorum ama A'ya ne zaman gittim?
Bana A W P atsana Efe, M dört atayım sana.
Adam beraber
Oğlum harbiden Efe hiç A'ya gitmedi.
Adam attı lan.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Şimdi Asimo.
Gel Ahmet'im. Aga bu sefer bence B var Umut, yak bakayım.
Yakamaz. Yakamaz. Para yok.
Bir tane daha mid vardı bu arada, A W P'yi aldı.
Ay ananı sikim hub gibi ya.
Oynayabilirler, dikkat edin.
Aynen aga, B'de var adam. Bak nereden deniyor bana orospu çocuğu.
Mid yok mu?
Var.
Bizim oğlum, bizim adam attı. Mid baksanıza, ben gidiyorum. One more, one more, one more.
Aman Allah'ım.